Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin büyük bir heyecanla beklenen 43. bölüm 2. fragmanından olan en güzel kareleri paylaşıyorum. Herkes çarşamba akşamını iple çekiyor. Artık yeni bölümümüze son 3 gün kaldı. Bizleri oldukça duygusal, oldukça göz okşayan bir bölüm bekliyor. Çünkü öyle bir bölüm olacak ki herkes gözyaşlarını tutamayacak. Tabii siz de eğer bölüm gelinceye dek kamera arkası görüntüler, yeni bölümden haberler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.